Romalılar. Aha, Ramazan bayramı geldi. Ama nerde o eski bayramlar? Eskiden günleri sayardık. Misafirliğe giderdik. Baklavalaşırdık. Bayram günü takım elbise giyerdik. E şimdi? Adam sabah bayram namazına Bayern Münih'in formasıyla gidiyor lan. Artık fiziksel bayramlaşma da kalmadı. Üst komşum WhatsApp'la, yan komşum Facebook'la, alt komşum da Skype'la bayram kutluyor. Telefonun şarjı bitse gavur olacağız. Öbürü de Twitter'da dua paylaşmış, sevap kazandım sanıyor. E o zaman git Google Map'la Mekke'yi dolan gel hacı ol. Ulan camide Wi-Fi olsa hepiniz imam olursunuz lan. Bu nesilde ruh eşimizi de nah buluruk. Kusura bakma. Eskiden çarpışınca kitaplar düşerdi. Şimdi iPhone'lar, Samsung'lar, tabletler düşüyor. Aşk falan da olmaz. O kadar para vermişsin. Garantisi de bitmiş. Bir de üzerine aşık mı olacağım? Ağzını burnunu kırarım lan onun. Yürüyünce önünüze bakın. Velhasıl kelam, ömrünüz timsah yürüyüşü kadar uzun, hayatınız Galatasaray sevgisi kadar coşkulu, Beşiktaş'ın yediği gol kadar bereketli, Fener'in Caner'e verdiği para kadar zengin olsun. Bayramınız mübarek olsun.